Ben Ülkü Öztürk, 41 yaşındayım. Ev hanımıyım. Uzun yıllardır bel fıtığıyla mücadele ediyorum. Birçok tedavi yöntemleri uygulandı. Son 2 aydır gittiğim birkaç doktorlardan aldığım netice ameliyat olmam yönündeydi. Ben Fizyörem'de bu bel fıtığı ve birçok hastalıkların, fibromiyalji hastalığının da tedavisi yapılabildiğini öğrendim. Ve ayrıca fibromiyalji de hastasıyım. Bundan çok muzdaribim, çok ağrılar çekiyorum. Bunu yaşayan çok daha iyi bilir. Fizyöreme ilk geldiğimde 3 kişinin kolunda 2 büklüm sürünerek neredeyse geldim hemen hemen. Buradaki tedavi yöntemini ilk defa ben burada gördüm. Cihazlar, makineler olsun çok farklıydı. Ve ben bir hafta içerisinde hiç kimsenin yardımı olmadan kendi başıma bütün hareketlerimi yapar hale geldim. Yürüyebiliyordum, artık eğilip doğrulabiliyordum, kendi ihtiyaçlarımı da karşılayabiliyordum. Bu yüzden gerçekten yani Fizyörem'i ben herkese de gerçekten tavsiye ediyorum. Çünkü neden? Bizim gibi rahatsızlığı olanlar, insanlar özellikle fibromiyalji, bel fıtığı, ağrılı bir dönem süreç geçirdikleri için sinir sistemlerinde çok da yıprandığını çok iyi biliyorum. Buradaki personelin, çalışanların, herkesin güler yüzü, o pozitif enerjisi o kadar güzel ki size hastalığınızı dahi unutturabiliyorlar. Ben çok memnunum, çok da memnun kaldım. Bununla ilgili elimden gelen her şeyi de yapmaya hazırım. İnternet sitelerinde de bir takım şeyler yazdım. İnşallah hastalar görür. Ve bu sıkıntısı olan herkese de burayı tavsiye ediyorum.